Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık patatesli yufka böreği tarifi vermek istiyorum. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle patatesli iç harcını hazırlamakla başlayalım. Ben bu iç harcını çok seviyorum. Ee, bunu eskiden annem bize patates kavurması olarak yapardı. Böyle sade olarak da tüketirdik. Çok lezzetli oluyor. Öncelikle bir adet orta boy soğanı küçük küçük kesiyoruz. Kestiğimiz soğanlarımızı tavaya alıyoruz. Yarım çay bardağından biraz daha eksik sıvı yağ ekleyip yumuşayana kadar kavuruyoruz. üç dört adet patatesi haşlayıp püre haline gelene kadar eziyoruz. Soğanlar kavrulana kadar böreğimizi süreceğimiz sosumuzu da hazırlayalım. bir adet yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı sütü bir kaba alıp güzelce çırpıyoruz. Soğanlarımız kavruldu. İçerisine damak tadına göre tuzunu, baharatlarını ilave ediyoruz. Ben baharat olarak karabiber ve kırmızı toz biber kullandım. Haşladığımız patateslere soğanları ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Böylelikle iç harcımızı hazırlamış olduk. Dediğim gibi bu patatesli harcı sade olarak bile tüketebilirsiniz. Denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben bu tarifte altı adet yufka kullandım. Öncelikle bir kat yufkamızı tezgahımıza seriyoruz. Hazırladığımız sostan çok fazla olmayacak şekilde dört beş yemek kaşığı yufkamıza döküp fırça yardımıyla her yerine eşit şekilde sürüyoruz.
Şimdi ikinci kat yufkamızı seriyoruz. Yufkaları bu şekilde katladığımızda e, sermesi daha kolay oluyor. Aksi takdirde e, yufka ıslandığı için üzerine ikinci katı sermekte biraz zorlanabiliriz. O yüzden bu şekilde katlayarak kaldırmanızı tavsiye ediyorum. İkinci katımıza da sosunu sürdük. Şimdi son olarak üçüncü katına da sürüyoruz. Yufkaları sekiz eşit parçaya bölüyoruz. Patatesli harcımızdan yufkanın geniş kısımlarına yerleştirip biraz düzelttikten sonra kalem böreği sarar gibi ama çok sıkı olmayacak şekilde yufkalarımızı sarıyoruz. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz benim daha çok kitleye ulaşabilmem için ufacık bir yorum ve bir beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Ayrıca tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli arkadaşlar. Ayrıca tarifimi beğendiyseniz sevdiğiniz yakınlarınızla da paylaşabilirsiniz. Börekleri sarma işlemimiz bitti. Artık tepsiye diziyoruz ve kalan sosunu da üzerine bolca sürüyoruz. Böreklerimizin üzerine dilerseniz sosunu sürdükten sonra susam veya çörek otu da serpebilirsiniz. Önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında güzelce kızarana kadar pişiriyoruz.
Sizleri böreklerimin çıtırtısıyla baş başa bırakıp veda etmek istiyorum. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. İnşallah başka tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.